Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra yeniden video çekiyorum. Bugün bu üç insana yemek yedireceğiz. Troller yapacağız. Her şeyi yapacağız. İlk önce şu korkunç komşudan başlayalım. Korkunç komşu. Tamam, tuzu attık tuzu. Şöyle. Merhaba. Merhaba. Bugün size bir lüks yemek yedireceğim. Neymiş o? Patates. Vay güzel. Başka ne? Yanında da ne biliyor musun? Ayran. O güzel. İlk önce içecek yap bana. Yoğurdu sık. Yoğurdu hemen. Şöyle. Şöyle. Tamam. Birazcık tuz yapalım ki bu daha güzel olsun. Tamam. Çıkalım şuradan. Bakın şimdi patatesi yiyeceğiz. Patatesi. Şimdi ilk önce şu yerine tamam. Bunu hemen böyle pişiriyoruz. Böyle. Piş. Aslında daha pişmedi. Daha su böyle ısınsın. Bakın arkadaşlar, sesini açıyorum. Bakın, böyle daha iyiymiş. Bakayım. Pişmiş arkadaşlar. Hemen şunları şöyle koyalım. Başka var mı? Yok. Şimdi geri gidelim. Bakın mis gibi yemek. Daha sonra biz buna tabii bedava yemek yok. Bedava yiyor arkadaşlar bunları. Zenginler ama geliyorlar. Pislikler. Benim gibi zenginler olmaz olsun. En büyüğüne de acı sos katacağım. Tamam, bu kadar yeter. Çocuğa yanından içirelim. Sevdi. Şimdi şundan. Sevdi. Limonlu limonlu. Alalım. Şundan sev. Küçücük bir parça verdik.
Bunu da ye. Bakın ben size demiştim. Şimdi canı ne istiyor? Bana içecek ver. Güzel bir içecek. İçecek istiyorum ben. Tamam, sana çok güzel bir içecek yapacağım. Çilek. Başka armut. Başka bu kadar yeter. Bunları da koyalım. Şöyle arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, sesini kıstım. Benim sesimi duyamıyorsunuz daha sonra. Bana şey ver. Güzel bir yemek ver ya da meyve. Sana çok güzel bir meyve vereceğim. Karpuz ve çilek. Bir de bu. Tamam. Daha sonra şöyle çilek. Daha sonra karpuz. Karpuz. Tamam. Çok güzel bir yemek. Bu da çok güzel karışık bir içecek. Sevmedi ya. Sen niye sevmiyorsun ana meyve suyu? Meyve suyu yaptım senin için. Bu da seviyor. Bu iki karpuz kalsın arkadaşlar. Şunları habur habur ye. <gasps> Olamaz. Şimdi biz buna bütün limon sıkıyorum. Daha sonra bundan katıyorum. Aslında da şundan katıyorum, katıyorum, katıyorum. Yeter. Şundan katıyorum, katıyorum. Şundan katıyorum, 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 katıyorum. Yeter. Aslında bunu en son koyacağım. Ketçap dök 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 dök. Dök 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 dök. Dök. Yeter. Dök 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 dök. Bu da yeter. En son olarak bunu koyacağım. Şöyle. Bakın. Uzun zamandan beri video atamıyordum. Bugün oyun videosu atıyorum. Biliyorsunuz biz oyun kanalıyız. Bunu hepiniz biliyordur. Bakın. Bunu sevecek mi?
He? Bayılması gerekiyordu. Niye bayılmadı? Hadi onun için bir... Tamam. Başka domates. Hemen. Şurada keselim. Ucunu kes. Ucunu kes. Ucunu kes. Baş. Ucunu kestik. Daha sonra başka ne keselim? Bir de başka, evet. Salatalık şeyleri içecek olarak kullanacağız. Piu piu. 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 İşte sıvı. Tamam. Yeter. Gördüğünüz gibi bunu sevecek mi? Bayıldı. Buna bayıldı. <laughs> Tipine bak hele. Tipine. Senin tipini var ya senin. Şimdi arkadaşlar böyle bir, şimdi bunları şöyle. Hadi bakalım. Olamaz bunu. Sen iç. Bayıldı. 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 Ha. Bir daha bayıl. Sen bir daha bayıl. 5 5. Haydi. 5 5. Alamaz. Ölüme itmeyin yalnız. Ben çok gencim. Durun arkadaşlar. Başka neydi? Tamam. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Sevmedi. Sen şimdi görürsün. Nasıl benim içeceğimi sevmezsin sen? Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Bakın.
Bakın. He, bayılması gerekiyor onun. Birazcık limon. Birazcık bundan. Birazcık şundan. Birazcık ketçap. Daha sonra bundan. Yeter. Al iç. Şöyle. Bunu keselim arkadaşlar. En sonunda güzel bir yemek yedireceğim. Al bunu ye. Ye bunu. Pişirmemiz gerekiyormuş buna. Pişir pişir pişir. Pişir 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 pişir. Ağzı yandı. Daha sonra ne yapalım? Arkadaşlar en sonunda güzel bir yemek edeceğim. Ne yemeği? Bundan. Bir de sosis. Hemen. Evet arkadaşlar pişiyor bunlar. Pişiyor pişiyor pişiyor. Pişiyor pişiyor. Evet arkadaşlar bunlar çok güzel bir yemek. Daha sonra ne içirelim buna? Çilek. Bir tane daha. Ha. Önce şunu iç. Sevmedi. Seveceğini umuyorum. Evet. Evet arkadaşlar biz devam edelim. Her neyse arkadaşlar bugün de bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.